Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepsi grubu da burada. Burak Kut burada, Seren Serengil burada, Hakkı Devrim burada. Buyurun.
İyi akşamlar Okan.
Evet, şimdi bu Burak Kut'un ben onları büyütmüşümdür, onlar beni büyütmüştür ile ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Her şeyden önce Burak'a merhaba demek istiyoruz.
Merhaba.
Merhaba Burak.
Nasılsınız?
Hala çok yakışıklısın.
Yanınızdaki arkadaşınızın muzu bıraktığı çok iyi olmuş. Sigarayı bırakmak gibi bir şey. Geçen hafta bir muz takıntısı gördük kendisinde.
Evet.
Biraz da abarmıştı. İyi olmuş. Muzdan cookie'ye geçtiği çok iyi olmuş.
Okan Bey, diyetteyim, küçük şeyler yiyorum artık.
Okan Bey kendisi bazı şeyleri yanlış yorumluyordu. Ve bu algıyı biz değiştirdik bu algıyı.
Tamam, konuyu kapatalım.
Bazı resimler gösterip tamam.
Tamam, göğüslerini zıplatarak gülmesin. Siz değil, sizde yok, yanınızdaki.
Onun ama zıplıyor doğuştan. Şimdi Okan Bey, benim ismim Samimi. Kendim çok samimiyim. Her türlü şekilde.
<laughs>
Arkadaşımın ismi Kerime, soyadı Katana. Bu arkadaşımın ismi Nedime. Kendisi hiçbir zaman gelin olamayacak. Bu arkadaşım da Saniye, kendisi çok dakiktir. Şimdi biz her şeyden önce kadınız ama aslında kızız.
Buyurun. Anlamadım bunu. Anlamadım. Daha önce de söylüyorsunuz bunu. Nasıl bir şey bu?
Bu arada kalmak gibi bir şey. Zor bir durum. Biz kadınız ama kızız. Okan Bey, bu adam kadınlar beni büyüttü diyor. Biz de onu büyütmek ve sevmek istiyoruz.
Zevkle.
Siz de onunla, peki o sizi büyütürken siz de onunla büyümek istiyor musunuz?
Biz de onunla büyümek istiyoruz ve her birimizi de teker teker büyütmesini istiyoruz.
Tamam, şimdi aman yanlış anlaşılmasın yani.
Yanlış anlaşılmasın, yanlış anlaşılacak bir şey ne yazık ki yok.
<laughs> Peki hepsiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bildiğim kadarıyla hepsi grubuyla aranız pek iyi değil.
İyi değil çünkü onlar hepsi, biz onlardan daha sarışın ve daha koyu esmer ve daha güzeliz.
Hayır ama böyle bir polemik başlatıyorsunuz ama ben sizi bir hepsi şarkısında görmek isterdim.
Yaparız ama hepsi için iğrenç bir espri hazırladık. Hepsi, hepsi. Al sana tepsi.
Peki, peki. Hepsinin şarkısı geliyor. Kız kuruları sahneye. Kız kuruları sahneye.
Söylemem, gizlerim kalbimdeki kelime. Kim bilir kimleri yandırır bu iki kelime. Sormayın, söylemem, aşkı bulmak çok zor. Harcamam boş yere, değmiyor hiç kimse. Aşktan sarhoş olsam da söylemem, saklarım her. Sorana söylemem. Aşktan sarhoş olsam da söylemem, saklarım da her sorana söylemem. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da.